Değerli dostlar, yeni bir programda karşınızdayız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile kalbini sev diyoruz. Çünkü kalbimizin için kıymetli. Onsuz yaşam mümkün değil ve kalbimizde bir gerçekten sevdiğimiz bütün kişiyi kalbimizde taşıyoruz. Onlara güzel yerler açalım, sağlıklı bir kalp armağan edelim diyoruz. Bugün ne konuşacağız? Bugün hipertansiyon, yüksek tansiyon konuşacağız. Daha önce çok konuşmuştuk ama konuşmadığımız bir başlığı konuşacağız. Hipertansiyonda son çare renal denervasyon. Evet, bir tedavi şeklini bugün konuşacağız. Şimdi bir kez yüksek tansiyon gerçekten çok büyük bir toplum sorunu. Toplum sağlığını tehdit eden bir hastalık, felcin en önemli sebebi ve 50 yaş üzerinde her iki kişiden bir kişi yüksek tansiyon hastası. O kadar yaygın. Bütün toplumun %30'u yüksek tansiyon hastası ve maalesef tansiyonun kontrol altına alınma oranı %50 bilenlerde, tansiyonun farkında olanlarda. Bu da neden kaynaklanıyor? Ya etkin tedavi alınmamasından kaynaklanıyor ya da işte kişinin sağlıklı yaşamamasından kaynaklanıyor. Ama öyle bir grup var ki tansiyon hastaları içerisinde yaklaşık her 100 kişiden bir ya da iki kişide dirençli tansiyon dediğimiz bir nokta var. Yani kişi sağlıklı yaşıyor, ilaç kullanıyor, 1, 2, 3, 4 bana mısın demiyor. Halen tansiyonları tepede. Peki bunlar ne yapacak gerçekten? Yani bu ilaçlarla da kontrol altına alınmadığı durumlarda teslim mi olacağız? Felce, kalp krizine teslim mi olacağız? İşte burada gerçekten çok umut vaat eden bir tedavi devreye giriyor. Renal denervasyon dediğimiz bir tedavi şekli. Bunda ne yapılıyor? Böbrek damarlarına biz balonla girip özel bir balonla o böbrek damarlarının etrafındaki sinirleri biz yakıyoruz. Ve böylece vücutta tansiyonu yükseltecek uyarıcı maddeleri, işte adrenalin vesaire türü uyarıcı maddelerin salınımını azaltmış oluyoruz. Gerçekten bu ne zaman yaklaşık bir 14 yıl önce ilk 2008 yılıydı sanırım tedavi piyasaya girdiğinde gerçekten büyük ses getirdi. Aslında hani bu tedavinin temeli 100 yıl öncesine dayanıyor. Yani çok önceleri ve tansiyon kontrolü sağlanamayan hastalarda o dönemde şey yaparlarmış. Direkt ameliyatta bu uyarıcı adrenalin miktarını böyle salınımını arttıran bazı bölgeler var böyle sırt bölgemizde ganglion dediğimiz. Onları alırlarmış ameliyatta. Tabii kökten aldıkları için onların yan etkileri daha da büyük olurmuş. Oralardan hareketle bu tedavi geliştirilmiş ve gerçekten ilk geliştirildiği dönemde çok ciddi ses getirdi.
Ondan sonra çok sıkı yapılmaya tedavi başlandı. Çok sık yapılıyordu ve artık herkes şunu düşünüyordu. Ya ben bu tedaviyi yaptırayım, ilaçtan kurtulayım. Ta ki 2013 yılına kadar, 2013 yılında yapılan bir çalışmada gösterildi ki ya yani çok da aslında ilaç tedavisi sıkı uygulandığında bu renal denervasyon tedavisi çok da iyi bir sonuç vermiyor gibi bir çalışma olunca gerçekten bu tedavi şekli büyük bir darbe yedi. Tabii yapılan çalışmalar ilk geliştirilen cihazla alakalıydı. Daha sonra bu cihazın üzerinde ciddi gelişmeler de sağlandı. Ama tabii orada tedavi birazcık geride kaldı. Tabii şu var, bu olay biyoteknoloji, yani ilk getirilen cihazı deniyorsunuz, bir tedavi etkinliği gördünüz. Ondan sonra ne olacak? Daha da cihazı eksik bölgelerini geliştirerek daha iyi noktalara geleceksiniz. Tabii ilk geliştirilen cihazlarda belli bölgelerde yakma vardı. Ne oldu? Sonradan daha iyi cihazlar geliştirildi. Bütün sinirleri yakan cihazlar geliştirildi. Sadece böbrek damarlarının ana kökünde değil, alt taraftaki daha ince damarların sinirleri yakıldığında daha iyi sonuçlar alındığı gösterildi ve yine son dönemde gerçekten bu tedavi popüler olmaya başladı. Peki bu tedavi bize ne sağlıyor? Şunu sağlıyor. Siz 3-4 tane ilaç kullanıyorsunuz, tansiyonunuz halen yüksek. Siz bu tedavi, renal denervasyon dediğimiz böbrek sinirlerinin yakma işlemini uyguladığınızda tansiyonunuz normal değere düşüyor. Hatta kullandığınız ilaç sayısında azalma da oluyor. Tabii şu var, burada en önemli nokta gerçekten uygun hasta seçimi. Şu var, bütün dirençli hipertansiyonlarda aynı sonucu alamıyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Çünkü bazen dirençli böyle düşmeyen tansiyonların farklı sebepleri olabiliyor. Mesela böbrek üstü bezlerinin fazla madde salınımı olabiliyor. Ya da işte aort damar darlığı olabiliyor. Ya da baktığınızda vücuttaki kalsiyumun fazla salınması olabiliyor. Ya da bakıldığında böbrek damar daralmaları olabiliyor. Yani farklı sebepler olabiliyor. O açıdan biz dirençli yüksek tansiyon derken buna sebep olan vücutta sekonder, ikinci bir sebep olmaması lazım. Onları araştıracağız. Onları ekarte ettikten sonra diyeceğiz ki bu gerçekten erişkin tipi sebebi belli olmayan daha çok damar sertliğini tetiklediği bir yüksek tansiyon ve kullandığımız 4 ilaca rağmen halen tansiyonumuz yüksek. Ne yapalım? Biz bu renal denervasyonu uygulayalım. Uygun hastayı seçtiğinizde gerçekten çok iyi cevap alınıyor. Ve aynen normal kalp anjiyosu olur gibi kasık bölgesinden genelde giriliyor ve ondan sonra şey gelinerek böbrek damarlarına uygun cihaz getirilip balon getirilerek o sinirler yavaş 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 yakılıyor. Yakıldıktan sonra da hastalar genelde bir gün sonra taburcu oluyorlar. Aynen kalp anjiyosu olur gibi ve hani bakıldığında yan etki oranı oldukça düşük. Oldukça düşük. Bu özellikle ilk dönemdekilerde bazen böbrek damarlarında hafif biraz yapısında bozulma, daralmaya meyil gibi bulgular vardı ama özellikle son dönemde yeni geliştirilen cihazlarda gerçekten Çok yüz güldürücü ve yan etkisi çok düşük vakalar yapılmış durumda. Ve ben gerçekten bu renal denervasyon denilen tedavinin önümüzdeki dönemde özellikle dirençli hipertansiyon grubu için bir çare olacağını düşünüyorum. Bu açıdan siz de şunu bilmeniz lazım. Yüksek tansiyon hastasıysanız ilaçlar 4, 5, 6 ilaç kullanıyorsunuz, bana mısın demiyor. Gerçekten burada hemen bu tedavi devreye girebiliyor. Tabii şu andaki en büyük sıkıntı şu, henüz geri ödeme ile ilgili sıkıntılarımız var. Özellikle bazı sigortaların ödeme sıkıntıları var. Ama tedavi maliyetine baktığımızda gerçekten bazı diğer şeylere göre tedavi maliyeti. Mesela örnek vereyim, biz anjiyo yöntemiyle kapak değişimi dediğimiz tabii bir yöntemi var mesela. Ona göre daha ucuz bir tedavi şekli. Yani ve gerçekten tansiyon konusunda çözüm üreten bir tedavi şekli. Çözüm üreten bir tedavi şekli. Bu nedenle yüksek tansiyon hastaları umutsuzluğa kapılmayın diyoruz. Gerçekten bu konuda biyoteknoloji yanımızda, yeni yeni tedavi şekilleri oluşuyor. Yeni yeni cihazlarla bu tedavilerin daha kolay uygulanması sağlanıyor. Ve bu tedaviyi kim uygulayacak? Tabii ki sizi takip eden kardiyolog hekiminiz karar verecek. Diyecek ki sizin tansiyonunuz dirençli tansiyon grubuna giriyor. İkinci bir sebep de yok. Böbrek damarlarınıza baktık. Böbrek damarlarınız bu işlem için uygun. Hatta damarlarınızın böyle uç taraflarındaki yerleri de yakarsak daha iyi olur diyecekler ve dikkatli bir şekilde işlem yapıldığında gerçekten yan etki çok düşük olarak bu işlem sonlandırılabilir. Siz de ne yapın ne edin diyoruz. Tabii tansiyon hastalığını önemseyin diyoruz. Biz yüksek tansiyon, hipertansiyon ya da bazıları süpertansiyon diyor. Biz sessiz, sessiz ölüm makinesi diyoruz. Sessizce öldürüyor gerçekten yüksek tansiyon. Bu açıdan tansiyonunuzu ölçün. Özellikle yüksek tansiyon hastasısınız, İlaç kullanıyorsanız haftanın 1-2 günü ya da şikayetiniz olduğunda tansiyonunuzu ölçün ve yüksek mi değil mi, çünkü ölçmeden bilemezsiniz. Yani kişi der benim hiçbir şikayetim yok ama tansiyon yüksek seyredebiliyor. O nedenle ben özellikle bu kitabımızda da bahsettim. Yaşam tarzımızda tansiyon ölçümünü bizim yaşam tarzımızın içine katmamız lazım. Hastalığınız yoksa 6 ayda bir tansiyonunuzu ölçün ya. Basit bir şey. Cihazı kolunuza bağlayacaksınız ve ölçeceksiniz. Ve gerçekten bu kadar önemli bir hastalığın tanısı koymuş olacaksınız. Ve özellikle 40 yaşın üzerindeyseniz tansiyonunuzu ölçmeyi ihmal etmeyin. Ama bilin ki tansiyon hastalığı Yaşam tarzı, sağlıklı bir yaşam tarzı, gerektiğinde ilaçlar ve son çare olarak renal denervasyon dediğimiz anjiyografik yöntemle tedavi edilebilmekte ve tansiyonun sebep olacağı bütün komplikasyonlar kalp krizinden felce kadar, böbrek yetersizliğine kadar hepsi önlenebilmektedir. Yeter ki siz hastalığınızın farkına varın ve bir doktorda düzenli takibinizi yaptırın diyoruz. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Bugünkü programımızı her zaman olduğu gibi Label Grup stüdyolarında sevgili Soner'le beraber yaptık. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmayı umuyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.